Ah, geldik. Alo. Lan ne yanmış gibi arıyorsun? Açma da. Vallahi teyzeciğim sesin çıkmıyor. Bak söz verdin. Yani yan çizersen ben anlamam. Büyük mercileri derdini anlatırsın sen. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ne var mahallede bir şey oluyor mu? Makyaj ediyorum. Allah Allah, sence hala gerek var mı? Yani bana sorarsan yok. Terbiyesiz, sana mı soracağım? Düğünden haber var mı, düğünden? Kınaya gidiyorum şimdi. Apar topar çağırdılar. Demek ki bugün yarın da düğünde. Tamam, bak kulağım sende. Eğer bir şey çıkarsa hemen bana haber veriyorsun. Sen benim uşağı uzman çavuş edeceksin de. yapacağız dedik ya. Tamam, kapat haydi, kapat. Rümeli makmadan gideyim. Baba kimin düğününe gideceksin? Bir arkadaşın. Biz de gelecek miyiz? Aa, Sen düğün seviyor muydun? Aslında hiç sevmiyorum. Herkes ıslak ıslak öpüyor. Ee? Annemle sen bir tek düğünlerde dans ediyorsunuz. Hadi. Hadi gel. Hadi bakalım örümcek adam. Gel. Cumartesi görüşeceğiz. Nasıl? Düğüne gitme vaktim var. Annemi görmeye yok mu? Ya tamam zaten yarın geleceğim. O zaman görürüm anneni. Yok evde. Ha, da birazdan gelir şimdi. Soğuk. Anahtar vardı sende. İçeri girelim. Peki. Girmesek de arabaya geçsek. Ya. Tamam, tamam, tamam. Gel. Gel. Açmaz o. Yani girmeye çalışmıyordum. Kaan'ın üşüdü diye Bir deneyim dedim. Hemen çıkar üstünü, ıslanmış. Demek kilidi değiştirdin ha? Sen istedin. Kana nasıl söyleyeceğiz? Vallahi ben bir şeyler söyledim ama sen sonuçta iyi bir annesin. O yüzden eminim yıkıp dökmeden gayet güzel anlatırsın ona. Tamam. Haydi görüşürüz. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.